Hazreti Musa. Mısır ülkesinde zalim bir firavun yaşardı. Kendisinin tanrı olduğunu söylerdi. Yerli halk Kıptilerini kendisine secde ettirirdi. Dinsizlik bu Kıptilerin kanına işlemişti. Mısır'da Kıptilerle birlikte İsrailoğulları da yaşıyordu. İsrailoğulları Firavun'u sevmiyorlardı. Firavun da İsrailoğullarını hiç sevmezdi. İsrailoğulları devamlı işkence ve eziyet altındaydı. Firavun sarayında zevk içinde yaşıyordu. Firavun'a yalakalık eden saraydakilerin de neşeleri yerindeydi. Ama o sabah bilginlerden acı bir haber vermişlerdi. Başvezir, "Ey Tanrımız!" diye söze başladı. "Şu İsrailoğullarından bu yıl bir erkek çocuğu dünyaya gelecek. O çocuk büyüyüp senin saltanatını yıkacak" dedi. Firavun'un kalbi korkuyla çarptı. Düşündü, kendini çaresiz hissetti. Birden bu dalgın halinden sıyrıldı. Yüzünde şeytanca bir gülümseme belirdi. Sarayın o muhteşem salonundaki sessizlik bir anda Firavun'un sesiyle bozuldu. "Bu yıl doğacak tüm erkek çocukları öldürün!" Askerler Firavun'un emrini alır almaz Mısır'ın sokaklarına dağıldılar. İsrailoğullarının yeni doğan çocuklarını arayıp bulmaya başladılar. Her yeni doğan çocuk öldürülüyordu. İsrailoğullarından İmran'ın hanımı da hamileydi. Kocasıyla dertleşiyordu. Birden ağlamaya başladı.